Değerli izleyicilerimiz, hiç ara vermeden devam ediyoruz. Çünkü değerli izleyicilerimiz birazdan imza günü başlayacak. Başlamadan önce istiyoruz ki yazarlarımızın hepsini tanıyalım. Sizlerle siz gelemeyen özellikle izleyicilerimiz için onları tanıtalım istiyoruz. Kitaplarından bahsetsinler istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Lütfü Hocam, kendinizi bir tanıtır mısınız öncelikle?
Ben ismim LÜTFİ ŞAHİN. Ben eğitimci yazarım. 16 senelik öğretmenim. Uzun yıllardır yazıyorum. Değişik dergilerde makalelerim yayınlanıyor. Yayınlanmış bir tane kitabım var. 4 tane de e-kitabım yayınlandı.
Hı hı.
Böyle bir etkinliğe katılmaktan dolayı mutluluk duyuyorum.
Peki Lütfü Hocam, sen neler yazıyorsun izleyicilerimize ve okurlarınıza neler söylemek istersiniz?
Ben daha çok eğitim ile ilgili şeyler yazıyorum ama bütün konularda yazmaya çalışıyorum.
Hı hı. Şu an mesela önümüzde bir kitabınız var.
Evet.
Midyeden Damlalar. Burada ne var mesela Lütfü Hocam?
Eğitimle ilgili, kişisel gelişimle ilgili şeyler var, bilgiler var.
Hı hı.
Daha çok fikir kitabı, yani kendi fikirlerimi ele aldım. Kendi fikirlerimi ortaya koydum. Yani beğeneceklerini umuyorum. Okuyucularımın beğeneceklerini umuyorum.
İnşallah. Böyle bir organizasyondan dolayı da Türkiye Yazarlar Birliği'ne çok teşekkür ediyoruz. Duran Hocam organizasyon başında sağ olsun, o da yardımcı oluyor.
Evet.
Evet, size de çok teşekkür ediyoruz Lütfü Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Devam ediyoruz.